Evet değerli dostlar, bugün burada bir sosyal proje anlamında ve temel ihtiyacımız olan, toplumumuzun temel ihtiyacı olan kan bağış kampanyasını belediye hizmet binamızın bahçesinde yapıyoruz. Öncelikle bu ortamı sağlayan tüm Kızılay yetkililerine, başkanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Duyarlı toplum bilincinin oluşması açısından çok önemli bir çalışma. Biliyorsunuz bir can kurtaran esasında bir toplumun hayatını kurtarıyor anlamında da değerlendirilebilir. Bu manada bu yapılan bağışlar ve Kızılay'ın yürütmüş olduğu bu hizmet anlayışı ülkemiz için çok kazançlı ve çok da faydalı olduğuna inandığımız bir hizmet. Biz bu dönem itibariyle Kızılay'ın her daim yanında olacağız. Her ortamda imkanlarımız ölçüsünde, belediyemizin tüm imkanları ölçüsünde Kızılay'a hizmet vermek, destek olmak bizim temel görevlerimizden birisi. Bunu da biz sürdürülebilirlik ölçüsü içerisinde inşallah tüm hizmet dönemimiz içerisinde geliştirerek daha da kaliteli bir hale getirerek kaydıyla birlikte beraber bu hizmeti sürdüreceğiz inşallah. Şimdiden kan veren arkadaşlarımıza ben huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bizler de bu süreç içerisinde dediğim gibi her daim bu sistemin içerisinde olacağız. Ülkemize, şehrimize, insanımıza katkı sağlamak bizim temel görevlerimizden birisi olacak inşallah. Ben katılımdan dolayı, desteklerinden dolayı tüm iştirakçilere de teşekkür ediyorum.